Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz yanımızda gördüğünüz Seat Leon aracımızı detaylı olarak inceleyip her şeyini sizlere anlatacağız. Aracı yapan abimiz şu anda yanımızda. Hoş geldin abi.
Merhaba, hoş bulduk.
Na- nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyisindir inşallah.
Teşekkür ederim, iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Bugünlerimize çok şükürler olsun. Hakkını da helal et. Zaman ayırıp geldiğin için abi.
Helal. Helal olsun. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Şimdi videoya geçmeden önce sizleri biraz tanımak istiyorum.
Tabii adım Sefa Demir, otuz bir yaşındayım. Polyester body kit işiyle uğraşıyoruz. Ümit ustamızla beraber Tech Garaj ve Cat Tuning yapımında bu aracı tamamıyla bu hale getirdik. Öyle. <laughs>
Peki bu arabanın biraz serüvenini öğreneyim abi. Nasıl aldın? Ne şekildeydi bu araba?
Tabii araç iki bin altı, iki bin altı model bir altı Stylance yüz iki beygir. Araçta hata boya değişen yok. Yaklaşık bir buçuk yıl önce Otocenter'dan aldım, akrabamızdan. Aracı aldığımda komple stoktu.
Orijinal diyebiliriz yani.
Orijinal, full orijinaldi. Evet evet. Şu an orijinalliği bozmamak adına zaten komple bu hale getirdik.
Şimdi arkadaşlarımız diyecek orijinalliği bozmadı ama şöyle açıklamasını da yapalım abi.
Yaklaşık bir buçuk yıldır.
Orijinal her şeyi duruyor yani arabanın.
Tabii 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 tabii. Orijinal ön tampon duruyor. Orijinal ön tamponun kalıbını alıp fiberden komple Astra O P C tampon yaptık. Arka tamponu ise F C beşe giydirme yaptık. Bir de biz bu işle uğraştığımızdan dolayı kendi aracımıza ister istemez zaman ayıramıyoruz. Yaklaşık altı ay bir sürede bu aracı komple tamamladık.
Tabii.
Dediğimiz gibi yani şu an el emeği göz nuru diyebilirim. Çok zor şartlardan geçti bu hale gelmesi için.
Ama çok güzel de olmuş maşallah.
Teşekkür, teşekkür, teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Peki bu Seat Leon tercih etme sebebi ne oldu abi yani?
Çocukluk hayalimdi diyebilirim aslında. Yaklaşık on on iki yaşlarında kapının önünde otururken bir kırmızı bir Leon geçmişti.
Bir de kırmızı olunca çok çok farklı oluyor.
Tabii tabii zaten çoğu müşterilerim tanır beni hemen hemen. Eşim dostum da bilir. Kırmızı bende farklıdır. Kırmızı veya bordo araç muhakkak alırım. Farklı X araç kesinlikle ve kesinlikle almam.
Ama senin bir de Toyota Corolla hastalığın var.
Tabii tabii tabii. Zaten ağırlık müşterilerimin hepsi Era ve efsane kasadır. Türkiye genelinde zaten bütün herkesler beni tanır bizzat olarak. Efsane kasayı modifiyesiz bırakmıyoruz. Ne geliyorsa elimizden bütün parçalarını tamamıyla entegre etmeye çalışıyoruz.
Peki hiç Toyota Corolla aracın oldu mu abi?
Tabii tabii. Bundan önce bir üç efsane kasa bir aracım vardı. O da tabii tabii o da komple yapılıydı.
O da yapılı mıydı yoksa?
Spon jantı atan ilk benim, C S ön iki takan ilk benim ona. Şu arabalarım hepsi zaten yapılıdır. Yüksek araba asla sevmem.
Doğru.
Kesinlikle ve kesinlikle yere sürtmesi lazım. Bundan sonraki süreçlerde de daha da iyi arabalar yapıp satılığa çıkaracağız inşallah.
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 Şimdi abi biraz da aracı hakkında detaylı bilgi alalım. Ondan sonra incelemesini yaparız.
Tabii aracımız iki bin altı model bir altı Seat Leon Stylance paket.
yüz iki H P diye geçiyor. Aracımızda boya hata söz konusu değildir. Trameri yoktur. Şu an kilometre olarak yüz on dört bindedir.
Peki motorunda herhangi bir işlem, yazılım yaptın mı abi?
Motor şu an stok. Herhangi bir işlem yapmadık. Bir Varex'imiz vardı. Varex'i sonradan cezalardan dolayı sökmek zorunda kaldık ki ayrıyetten de arka tampon tam anlamıyla olmuyordu.
Çok geçmiş olsun abi.
Bundan sebepten ötürü arka egzozu sökmek zorunda kaldık.
Yazılım da yok o zaman abi.
Yok, yazılım da yok. Atmosferik olduğu için yazılım ne yazık ki olmuyor. Şimdi piyasada zaten avre tampon ve F R tampon uygulanması var. Biz de kafadan ve arkadan farklı bir tasarım oluşturduk. Biz bunu tasarım olarak bilgisayar üzerinden yapmadık. Tamamıyla hayal gücümüzü kullanaraktan bu şekilde bir ortaya çıktı. Çok da güzel oldu.
Maşallah, Allah gözden, nazardan, kazadan, beladan korusun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Şimdi incelemesine geçelim abi.
Amin cümlemiz inşallah. Tabii, tabii.
Şöyle baktığımız zaman sadece direkt bizi ön tampon karşılıyor. Şöyle detaylı sen bize bilgisini ver abi.
Evet, evet. Şimdi aracımız full orijinal olduğu için ön tamponlara hiçbir işlem yapmadık. Ön tamponun kalıbını alıp bizzat komple fibere döktük. Fibere döktükten sonra Cupra panjuru kullandık. Ayrıyetten Clio dördün ön ekini kullandık. Plexi A P V ve plexi plakalık kullandık. Aracımız şimdi orijinal hatasız olduğundan dolayı orijinal tamponu kesip biçmedik açık konuşmak gerekirse.
Doğru. En iyisini yaptın abi.
Hı hı. Bu süreç yaklaşık zaten on beş yirmi gün falan sürüyor.
Yani, doğru.
Sadece ön tamponu.
Ek olarak da ne kullandınız abi?
Ek olarak da Clio dördün ön ekini kullandık. Bu üçüncü örnek tabii sürte sürte.
Yani basit kullandığın zaman yani şöyle söyleyeyim abi, en kötü kırılan şey de ek olsun yani.
<laughs> Tabii tabii tabii. Kırılan ek olsun. Air varsa araçta tampon şart.
Aynen.
Tampon varsa air şart.
Doğrudur abi.
Yani airsiz tampon, tamponsuz air ne yazık ki maalesef olmuyor.
Şimdi doğrudur. Şimdi farlara gelmek istiyorum. Farlara be herhangi bir işlem yapmadın abi.
Farlara şu an evet bir işlem yapmadık ama yapacağız inşallah. Komple farlar açılacak. Angel ve mercek uygulaması yapılacak. Dediğim gibi zaman ayıramadığımız için şu anda bu hale kadar getirebildik ama muhakkak onlar da tamamlanacak.
Doğru. İleri zamanlarda far tasarımı da gelecek.
Tabii tabii tabii. Evet, far tasarımı, ayna tasarımı, farklı bir ayna tasarımı, arka stop tasarımı komple tekrardan yapılacak. Ha, belki de arabayı komple tamamıyla değiştiririz. Bu da ayrı bir konu.
Farklı bir projede olabilir yani.
Tabii tabii. Yani kafamızda bu ışık yanarsa komple değiştiririz.
Aynen. İstersen direkt yan tarafa geçelim abi.
Tabii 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 buyurun.
Şimdi yana geldik, biliyorsun arabayı en çok gösteren jantlardı.
Kesinlikle.
Jantlar hakkında senden biraz detaylı bilgi alayım abi.
Daha önceden on yedi Scirocco jant lastik vardı. Aracı onunla oturtturduk. Fakat şimdi tamponları yaptıktan dolayı jantlar biraz ufak kaldı. Bu sebepten ötürü on sekiz jantı çıkardık Ferrari jantına. Ebatı iki on beş kırk on sekiz, arkayı iki yirmi beş kırk on sekiz kullandık. Şu an çok da memnunuz açıkçası.
Peki bu jantı bir yerde mi gördün? Nasıl oldu abi bunu tercih etme sebebi?
Açıkçası üç tane jant denedik araç üzerinde. Üçünü de beğenmedik. Şu an Ferrari jantlı Leon yok. Bunu da biz ilk olarak bir Ferrari jantlı Leon takalım dedik.
Doğru. Çok güzel olmuş maşallah.
Gayet de şık olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Peki ileri zamanlarda farklı bir tasarım gelir mi jant olarak?
Tabii tabii tabii. Eğer aracın ön arka tampon komple tasarım olursa jant lastik muhakkak değişir. Biliyorsun arabayı gösteren kesinlikle jantlardır.
Tabii ki Ama
Yani jant olmadığı sürece arabayı ne yaparsan yap Bir de basmadığın sürece araba kesinlikle göstermez.
Katılıyorum abi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Genelde kırmızıya siyah tercih ediyorlar. Maviye siyah zant tercih ediyor. Ama sen gri tercih etmişsin.
Evet, biz gri tercih etmemizin sebebi zaten Astra J O P C ön tamponu gri bir detay kullandığımız için jantlarla entegre olmasını istedik açıkçası.
Bir uyumlu olsun dedin.
Tabii tabii zaten tampona üç renk uygulaması yaptık. Piyano black, Tofaş grisi, bir de ayrıyetten aracın rengi.
<laughs>
Jantlarla uyumlu olsun diye arkaya da aynı şekilde uygulama yaptık.
Aynen. Çok güzel olmuş. Şimdi ayna kapağına gelmek istiyorum. Ayna kapağını değiştirmedin abi. Orijinal şekilde.
Evet, araç orijinal olduğu için açıkçası pek fazla oynanmayacak yerlerini oynamadık. Zaten ayna kapağını ben sevmiyorum. Batman ayna kapağını bana açıkçası gereksiz geliyor.
Doğru.
Biz mümkün olabildiğince araba orijinal stokken bozmamak adına ne yapabiliriz? Bu şekilde bir proje çıkardık.
Doğru. Şimdi film konusuna gelmek istiyorum.
Tabii.
Film tercih etmedin. Biliyorum genelde herkes film tercih ediyor ama sen tercih etmedin.
Evet.
Nedenini öğrenin.
Evet, film tercih etmedim. Açıkçası içimiz dışımız bir. Kimseden saklımız gizlimiz yok. Arkalar biraz fabrika çıkışı orijinal özel lazerli olduğundan dolayı önlere hiçbir işlem uygulamadık.
Renkli olduğu için.
Günlük dediğim gibi aktif kullanıyoruz. Hiçbir sorun da yaşamıyorum. Yaptırmayı düşünüyor muyum? Şu an için düşünmüyorum açıkçası ama belki ilerleyen süreçlerde bir film uygulaması yaptırabilirim.
Doğru. İleri zamanlarda görebiliriz yani.
Tabii tabii ileriki zamanlarda belki görülebilir.
Aynen. Şimdi marşpiyellere gelmek istiyorum. Hangi aracın marşpiyeli abi bu?
Marşpiyel daha öncesinden Cupra marşpiyeli vardı. Dedik ki marşpiyeli de değiştirelim. Farklı bir marşpiyel takalım. Audi A üçün marşpiyelini işlem yapıp Leon M K ikiye uyguladık. Şu an bu marşpiyel de şu an bu arabada tektir diye düşünüyorum, evet.
Aynen, çok güzel olmuş.
Buna da çift renk uygulaması yapıp piyano black ve araç rengi olarak ayrı bir detay kattık.
Maşallah. Ellerinize sağlık. Çok güzel de olmuş.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi renk konusuna gelmek istiyorum. Genelde kırmızı herkesin çok sevdiği bir renk.
Evet.
Ama ileri zamanlarda kaplama, farklı bir desen yapar mısın arabaya?
Aslında kaplama yapacaktık. Şimdi aracımız dediğim gibi orijinal olduğundan dolayı kaplama yaptıktan sonra ne gibi bir sorunlarla karşılaşacağımızı bilmediğimiz için kaplamayı yapmadık. Ama aracın bel altı boyalı olmuş olsaydı kaplamayı hiç düşünmez direktmen yaptırırdım. Genelde mürdüm rengi yaptırdım. Mürdüm ve siyah uygulaması yaptırırdım diye düşünüyorum.
Diamond mı yoksa farklı bir şey mi?
Diamond, diamond olarak, diamond olarak yaptım.
Genelde şu anda moda zaten abi.
Tabii tabii genelde moda ama işte dediğim gibi araç orijinal olduğu için hiç girmek istemedik.
Hiç girmek istemedim.
Yoksa yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. E, maddi açısından problem değil bizim için ama ondan sonraki süreçte nelerle karşılaşacağız açıkçası bilmiyoruz.
Aynen. En iyisini yaptın abi.
Tabii tabii.
İstersen direkt arkaya geçelim.
Tabii tabii buyurun.
Şimdi arabanın önü gibi arkası da çok dehşet, çok da güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Öncelikle üstten başlamak istiyorum. Bu spoiler'ı neden tercih ettin abi?
Önceden dediğim gibi arabaya örnek makyajsız vardı. Cupra marşpiyel takımı ve Cupra spoiler vardı. Biz bu spoiler'ı zaten komple söktük. Söktükten sonra Astra K'nın spoiler'ını aracımıza uyguladık. Bu biraz için zor oldu ama zoru başarmak her zaman güzeldir biliyorsun.
Aynen, güzel de oldu aynen.
Gayet de şık durdu. Spoiler ne bileyim arkaya gösteren en iyi malzemelerden bir tanesidir benim için.
Aynı şekilde piyano bilek tercih ettim. Bir detay olsun diye.
Tabii tabii piyano black tabii detay olsun diye. Hı hı.
Şimdi aşağı doğru inersek stoplara gelmek istiyorum. Stop çalışması yapar mısın abi?
Stop çalışması yapacağız. Şu an ledli bir stop bakıyorum açıkçası. Ama biliyorsun ki butmerang stoplar var bunlar için. Onları biraz bulmak şu an zor. Ama ilerleyen süreçlerde inşallah farklı bir tasarım yapmayı düşünüyorum. Yani Ön arka stopları tamamıyla bu arabaya özel yaptıracağım ben.
Aynen. Çok güzel olur. Ön far ve stop olursa çok çok değişik olur yani.
Tabii. Tabii tabii özel özel komple bu far ve stop takımı kesinlikle ve kesinlikle yapılacak yani.
Şimdi en önemli kısma geliyoruz abi. En alta doğru indik abi.
Tabii.
Çok güzel bir tasarım yapmışsın tampon olarak.
Teşekkür ederim.
Senden detaylı olarak bilgisini öğreneyim.
Tabii aracın arka tamponu kesip F C beşin normal arka tamponunu giydirdik. Bu işlem yaklaşık iki ay kadar falan sürdü. E, normalde tabii on beş tabii.
Bu arada sözünü keseceğim, kusuruma bakma. Bu tasarımlar hepsi senin elinden geçti. Doğru mu abi?
Tabii tabii hepsi benim ve ustamın. Yani Teç Garaj olarak ben ve ustam Cattunik Ümit Irmak'la beraber çalışıyoruz. Kendisi ayrıyetten de benim ortağım olur. Beraber üç arkadaş bir de Gökhan ustamızla beraber yaklaşık dört ay kadar bir süreçte bu arabayı komple tamamladık.
Peki bu tamponun hani bir yerde mi gördün yoksa doğaçlama mı girdin? Nasıl girdin? Nasıl yaptın ya abi?
Açıkçası biz şimdi normal müşterilerimiz bize aracın resmini gönderdiği zaman biz bunu bilgisayardan tasarım yapmıyoruz. Yani bizim için önemli olan arabanın yapısı ve kapısının tamamıyla hayal gücü. Başka hiçbir şey değil.
Doğaçlama girdiniz o zaman.
Tabii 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 doğaçlama. Biz zaten biliyorduk gayet arkanın şık olacağını. Bunu zaten arkayı biraz daha kaba tutmamızın sebebi de şu. Şimdi Leon'un arkası biraz daha toplu olduğundan dolayı mecburen F C beşi kullandık biz. Aslında O P C'nin arka tamponunu kullanabilirdik ama dedik ki farklı bir tasarım olsun. Önü biraz daha kibar, arkayı bir tık daha kaba kullandık.
Ama çok güzel, çok değişik olmuş. Ellerinize sağlık. Aynı şekilde tamponu da uyumlu difüzör yaptınız abi.
Teşekkür, teşekkür ederim. Tabii tabii arkaya da zaten difüzörü mevcut. Onu da piyano bilek yaptık. Ayrıyetten öndeki gri detayını arka tampona da verdik.
Yani ufak detaylar bile arabayı çok güzel gösteriyor abi.
Gri bir detay ekledik. Tabii ki de kesinlikle kesinlikle bu ufak detaylar gözden kaçmaması lazım.
Çok önemli yani.
Tabii tabii. Yani park sensörlerine varana kadar komple bütün araç bize aittir.
Şimdi maşallah abi. Tekrar ellerinize sağlık. Allah gözden, nazardan, kazadan, beladan korusun.
Amin amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
İsteyen herkese en iyilerini nasip etsin inşallah.
Tabii tabii Allah daha iyilerini nasip etsin.
İstersen ne yapalım abi? Amin. İstersen direkt işine geçelim abi.
Tabii tabii buyurun geçelim.
Peki kafandaki proje bu muydu? Ya da farklı bir proje miydi?
Evet. Evet, kafamızdaki proje tamamıyla buydu. Dediğim gibi biz zaten tamamıyla hayal gücümüzü kullanaraktan direkt ben bu projeyi yaptık.
Çok farklı bir proje ortaya koymuşsunuz ama.
Evet evet gayet de şık olacağına emindik. Çünkü biz müşterilerimize de herhangi bir Photoshop tasarımı yapmayıp direkt ben şu tampon yakışacak dediğimiz zaman zaten yaptığımızda kesinlikle ve kesinlikle yakışmış oluyor.
Peki insanların biliyorsun en çok merak ettiği ne kadar tuttu bu araba bu hale gelmesi?
Tabii maliyet. E şimdi açıkçası bana pek fazla maliyeti tutmadı. Neden derseniz bu işin içinde olduğumdan dolayı. Ama şöyle ki şu an bir ön tamponu sadece kalıp maliyeti üç bin ile dört bin arasında değişiyor tamponun modeline göre.
Tabii ki.
Sadece ön tamponu kalıbıyla tekrardan fiber dökümüyle beraber altı buçuk T L gibi bir rakam tutuyor.
Şimdi bunun eğri var, selekzantı var. En pahalı olanlar zaten bunlar.
Tabii, tabii Air'i Airform yapımı Denizli'de yapıldı. Yaklaşık yedi aydır kullanıyorum. Çok memnunum. Herhangi bir sıkıntısını yaşamadım.
Uzun yol olarak Antalya ve Kocaeli tarafında gittim ve aktif olarak da günlük zaten aracımı kullanıyorum. Herhangi bir problem yaşamadım. Eğri ben açıkçası şeye bağlıyorum. Yani körük patlama diye bir olayı yok. Olsa zaten bir ayda körük patlar. Bir ay tamamıyla oturma sürecidir. Jant lastik seçimi çok iyi olması lazım.
Tabii sürtmediğin sürece durduk yere de air patlamaz yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama şöyle bir olay var. İşçilik, ustalık çok önemli bu konu.
Tabii ve kullanılan malzeme ve yapılan işçilik çok çok iyi olması lazım. Bu konuda Airform'a çok teşekkür ederim. Ellerinden geldiği kadar emek verdiler. Çok da iyi oldu. Şu ana kadar hiçbir problem yaşamadım açıkçası.
İnşallah bundan sonra da olmaz. Bu arada air konusuna girmişken şeyi de sormak istiyorum.
İnşallah, inşallah.
Hani iki bağımsız mı tercih ettin onu da öğreneyim.
İki bağımsız tercih ettik ön arka olarak. Kompresörü biraz daha iyi sessiz kullandık. Daha iyisinden daha çabuk doldursun diye on beş litrelik tüp kullandık. Şu an bizim işimizi fazlasıyla görüyor açıkçası. Yani biz biraz şov amaçlı değil, tamamıyla görsel amaçlı yaptığımız için aracı. Ondan dolayı şu an bizim işimizi görüyor fazlasıyla.
Genelde bu tarz arabalar görüntü önemli size sadece.
Tabii tabii, evet, görüntüye.
Hani bir yere park ettin mi komple yere oturtursan.
Komple zaten yani önü kaldırayım, arkayı kaldırayım, sürte sürte gideyim.
Air dedi mi bu ya.
Ya benim tabirimde böyle bir şey yok. Ben zaten aracımı park ettiğim zaman komple oturtturuyorum zaten. Yani bu, bu görüntü her şeyi tabii insanı her şeyden alıp getiriyor yani.
Karşısındaki oturursa ise.
Öyle söyleyebilirim yani.
Sana göre bu araçların herhangi bir kronik hastalığı var mı yani?
Açıkçası bir buçuk yıldır araç bende. Şu an bir kronik sıkıntılı V A K grubunda biliyorsunuz bir kontak takılma olayı var. Bir kontak takılma olayıyla karşılaştık. Bu V A K grubunda biraz problemmiş. Başka da bir kronik sıkıntısı yaşamadım. Bir de kalorifer peteklerin yani motorunda bir sıkıntı var. İster istemez biraz gürültülü çalışıyor. Başka bir kroniği bilmiyorum şu an için.
Peki sen bir kullanıcı olarak bu araçların modifiye olsun, normal parçası olsun sıkıntı çekiyor mu yani?
Modifiye konusunda bir arkadaşımız var. Sadece Leon grubuna satışını yapıyor. Rahatlıkla bulabilirler. Ama işte farklı bir tasarım istediği zaman farklı bir tasarım muhakkak sıfırdan yapılması gerekiyor ister istemez. Piyasadaki ürünlerin tamamı hepsi aynıdır zaten, standart.
Parça sıkıntısı da yok o zaman, rahatça bulabilir.
Yok, parça sıkıntı, parça sıkıntısı yok. V A K grubunda her türlü bulabilirler.
Şimdi iç dizayna gelmek istiyorum. İçinde herhangi bir işlem yapmadın. İçini biraz orijinal tuttun.
Evet, şimdi araç orijinal olduğu için iç kısmıyla asla oynama yapmadık. Farkındaysan Air'in normal göstergelerini bile koy, koymadım.
Aynen. Gösterge bile takmadın aynen.
Çünkü ben ona gerek duymuyorum. Açıkçası arabanın inip kalktığını buradan anlayabiliyorum zaten. Aktif olarak da kullandığım için problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Ha, ilerleyen süreçlerde görsel amaçlı belki koyabilirim ama İç dizayn, direkler panzotmuş. Böyle bir tasarım açıkçası yapmadım. Aracın içiyle oynamadım.
İleri zamanlarda da yapmazsın o zaman.
Yok, ilerleyen zamanlarda aracın içinde düşünmüyorum. Tesisat olarak da zaten beni tatmin ediyor. Biliyorsun tesisatın bir sonu yok.
Yani modifiye gibi onun da sonu yok. Yani ne kadar yüklersen devamı geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Şu arabaya zaten şu an dıştan baktığın zaman eksiklikleri var mı? E tabii ki de var. Mesela bıçak altı var. Taktım bıçak altını, beğenmedim açıkçası. Sis farı yok. Evet, takmadık sis farını ama dediğim gibi müşterilerle uğraşmaktan, ürünleri yetiştirmekten bu şahsi aracımıza ister istemez zaman ayıramıyorsun. Tabii haliyle yani özel bir tasarım olacak. Şunu da diyebiliyorum. Belki kafamızda farklı bir ışık yanar, bu arabayı komple baştan sona değiştirebiliriz.
Farklı bir proje gelebilir yani.
Tabii tabii gelebilir. Yani bu araç olmasa bile farklı bir X araçtan, şu an ikinci bir aracımız da var. Dacia Sandero. Onu zaten tamamladık. Tekrardan bir aracı toplayıp tekrardan zaten onun da videosu gelecektir size en kısa sürede.
İnşallah, Allah razı olsun. Bu arada insanların en çok aklına kalan bu ön ve arka tampon.
İnşallah, inşallah. Tabii.
Bu hakkında biraz daha detaylı bilgi almak istiyorum. Şimdi yaptırmak isteyenler olur, farklı bir tasarım yaptırmak isteyen olur aracı hakkında.
Tabii. Şimdi normalde ön tampon giydirme olarak yapılıyor. Tampon, orijinal tampon kesilip içeriden birleşiliyor. Fiber işiyle giydirme olarak yapılıyor. Biz bunu yapmadık. Araç orijinal olduğu için orijinal tamponunu aldık. Arka tamponun orijinal tamponun üzerine giydirme yaptık sadece. Ama aracın orijinal ön tamponu olsun, boyası olsun, her şey yine stok olarak duruyor yani kenarda. Ondan yana sorun yok. Yaklaşık bir on on beş gün süreçten geçiyor. Yani astarı giydirmesi, yaş halini ayarlaması, işte tamponu tekrardan astarlayıp boyayıp montajlaması bir on on beş gün kadar sürüyor ister istemez.
Yani bir iki güne hemen bitmez yani bu işlemler.
Yok, bir iki günde olacak bir iş değil. Tamamıyla el emeği, göz nuru. Tabii ki de burada her şey ustalıkta biter. Biz asla ve asla malzemeden kaçmıyoruz. Mümkün olduğunca malzemeyi bol kullanmaya çalışıyoruz. Sonuçta paralar hiçbir şekilde kolay kazanılmıyor.
Hele bu zamanda.
Ee, el emek, tabii el emek. Görmüş olduğunuz tamponlar elle zımparala zımparala günlerce zımparalanmıştır. Tamamıyla o şekli alınabilmesi için zaten işin içinde olan arkadaşlarımız zaten bilirler fiberin ne kadar pis ve o kadar da zor bir işçilik olduğunu.
Aynen. Sen bu Leon'un isimdesin sonuçta. Böyle tampon tasarım yapan var mı? Ben ilk defa gördüm senden böyle büyük şekilde.
Normalde tampon tasarımı yapan Leon M K iki'de yok. İlk olarak biz yaptık.
Aynen.
E, zaten uzun süreçtir zaten müşterilerimiz bizi tanır. Ağırlığım hep efsane kasa Corolla'dır, Era'dır. Bunları ağırlık olarak zaten, zaten giydirme tampon yapıyoruz. Zaten çoğu araçlarda muhtemelen bizim elimizden geçmiştir şimdilik.
Doğru. Piyasada ne kadar yapılmışsa sonra da senin elinden geç.
Tabii tabii tabii. Zaten çoğu kişilerde dediğim gibi Cattunik, Ümit Irmaklı'yı ve beni Teç Garajı muhakkak tanırlardır. Tabii bazı arkadaşlarımız daha yeni yeni tanıyor ama dediğim gibi biz malzemeden asla ödün vermiyoruz. İşçilikten de ödün vermiyoruz. Olabildiğince en kaliteli, en güzel şekilde bir iki gün geç veriyoruz tamponu ama en güzel şekilde vermeye çalışıyoruz. Sonuçta bunun karşılığında bir emek var ve almış olduğum belli bir miktar para var. Paralar kesinlikle kolay kazanılmıyor.
Ses sistemi hakkında bilgi almak istiyorum. Ne cihaz var aracda?
Tabii ses sistemimiz normalde biliyorsunuz bu aracın orijinalinde U S B teyip yok. Benim tercihim yine her zamanki gibi Pioneer oldu.
Ya Pioneer'ın yeri her zaman farklı ya.
Kesinlikle. Yani double tape daha öncesinden tabii kullandık ama double ne bileyim biraz daha iyisini almak gerekiyor. İndeç alman lazım veya Pioneer'ını alman lazım. Onunla da uğraşacak açıkçası vaktimiz olmadığından dolayı buradan Ferhat Usta'ma çok teşekkür ediyorum. Bütün araçlarımızın tesisatını kendisi yapar. Seçkin Oto Elektrik. Aracımızda iki takım yirmi santim akustiğin mitrajı var. yüz, iki yüz kırk, vallahi onu tam hatırlayamıyorum ama R M S'ini iki yüz kırk R M S olması lazım. İki takım var. Mobas'ın stereo amfisi var. Bir de Mobas'ın bin nokta bir altı yüz elli R M S'lik mono amfisi mevcut. üç yüz elli R M S'te kadensi mevcut. Bagajı iptal edemiyorum çoluk çocuktan dolayı haliyle.
Aynen, bunu sormak istiyorum. Şimdi aynen.
Tabii yoksa bagaj dizaynı komple düşündük, düşünmedik değil. Yani şu an ikinci çocuk geldi. Hayırlısıyla beş aylık.
Allah bağışlasın. Allah analı babalı büyüsün.
Allah Allah razı olsun. İster istemez bagajı bir tık kullanabiliyorsun. Bakalım ilerleyen süreçlerde bir tık daha sedan arabayı tercih edeceğiz.
Çünkü sonuçta arkada bir bas var.
Tabii.
Bir tüp var, kompresör var. Arkada yer kalmadı yani.
Yer kalmadı. Şu an arkada zaten yer yok. Düşün mesela malzeme koymak için subwoofer'ı alıyorsun.
Aynen.
Ondan dolayı zaten bagaj iptalini komple yapmadık. Zaten normal panzot işi de yapıyoruz ayrıyetten de. Bakalım hayırlısı olsun.
Sana biraz daha vagon tarzı, sedan tarzı araç lazım yani aile olarak.
Bundan sonraki süreçte ya sedan ya da station wagon bir araç düşünüyoruz. Onu da komple T R'de tek demeyelim de yine tabii güzel bir proje muhakkak ortaya koyacağız.
Güzel bir proje ortaya koyacağım diyorsun ya.
Yani bu projenin devamı muhakkak gelecek.
İnşallah.
Yaklaşık otuz otuz bir yaşındayım. on beş yaşından beri bu işin içindeyiz. Hiçbir arabam orijinal değildir. Orijinalden kastım yüksek asla değildir. Yani gece ben evdeyken akşam evime geldiğim zaman gece ben üç kere çıkıp camdan aracıma bakıyorum duruyor mu diye. Bu yanlış anlaşılmasın. Yani bu işte bir arabası var işte böyle böyle düşünen insanlar var. Söz konusu bu değil.
Bunu
Vermiş olduğun araca emek, Bu Tofaş'ta olabilir, Renault dokuzda olabilir, ne bileyim Honda I S'de olabilir. Vermiş olduğun emek apayrı bir şey olunca insanın evladı gibi oluyor ister istemez.
Tabii ki. Bunun sevgisi çok farklı.
Tabii ki de çok farklı.
Anlatılmaz yani yani.
Yani bu, bu tamamıyla bir hastalık.
Aynen.
Yani ben bu hastalıktan kurtulamıyorum, kurtulmayı da düşünmüyorum açıkçası.
Doğrudur. En kötü hastalığımız da bu olsun yani.
Tabii tabii bu olsun, bu olsun tabii bu olsun.
Rabbim her şeyi gönlüne göre versin. Çünkü gönlün gibi araban da çok güzel olmuş.
Amin amin, Allah razı olsun.
Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Al.
Allah daha iyilerini herkese nasip etsin.
Aynen. İsteyen herkese en iyilerini nasip etsin inşallah. Son olarak da şunu sormak istiyorum. Ne kadar tuttu bu proje bu hale gelmesi fiyat olarak?
Yani şimdi aşağı yukarı yirmi bin ile otuz bin T L arası tutmuştur. Şimdi bu komple tabii verilmiş bir fiyat. Parça parça yapıldığı için bir şeyler ıvırlar zıvırlar ister istemez sayılmıyor. Yani ön arka tampon yaklaşık şu an boyasıyla beraber dokuz on bin T L gibi bir rakam tutuyor. Marşpiyel takımı zaten özel giydirme olduğu için özel kesildi biçildi. O da aşağı yukarı şu an beş yüz altı yüz lira civarı boyasıyla beraber. Bu tabii bu, e, tabii eğri var, jantı var.
Şimdi eğri var, jantı var bunların.
Jant lastik şu an beş buçuk altı bin. Eğri de bize yedi bin lira gibi bir rakama mal oldu. Ayrıca tabii ufak tefek ıvır zıvırlar var. Onları zaten saymıyorum. Tesisatta yaklaşık üç bin dört bin civarına bir mal oldu bize.
Ama güzel bir proje sonunda ortaya koydun yani.
Evet evet evet.
Hani devamı da gelecek o ayrı da bu hali çok güzel yani.
Panzus Tabii panzotu zaten bilerek normalde biraz daha kabloyu uzun tuttuk ki ters çevirme olayı olsun diye. Normalde biliyorsun şu an yeni çıkan panzotlarda komple bir ortadan çevirme olayı var. Bunu istesek ustamla görüşüp yaptırabilirdim ama gerek duymadım.
Yani gerek yoktu ya. Bu şekilde de güzel yani.
Çünkü günlük olarak kullanıyorum ben aracımı zaten.
Aynen.
Sağa gidiyorum, sola gidiyorum, malzeme alıyorum. Aracı zaten biz stok aldık. Aldığımızda arabanın altında orijinal jant lastiği duruyordu. İnanın bana orijinal jant lastik, orijinal tamponları hepsi dükkanda duruyor. Yarın bir gün yani biz bu arabayı keyfine yaptık ama yarın bir gün bu araç satıldığı zaman orijinal amortisörüne kadar, orijinal tampon demirine kadar her şeyini alıcı arkadaşlar muhakkak vereceğiz zaten.
Yani isteyen olursa orijinal şekilde de alabilir yani.
Tabii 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 tabii.
Çünkü herkes modifiye sevecek diye bir şey yok.
Yani bizim için önemli olan arabayı yapmak ama şimdi yaptığın araba da çok önemli olması lazım. Değmesi lazım yani. Yaptığına değmesi lazım kesinlikle.
Her şey için çok teşekkür ediyorum. Çünkü sen benimle bu arabayı paylaşmasaydın belki bu arabayı çekmeyecektik. Hakkını da helal et. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii tabii helal olsun. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Siz de vaktinizi ayırıp buraya geldiğinizden dolayı.
Allah razı olsun. Ne demek abi? Sonuçta böyle güzel bir emek var, güzel bir proje yapmışsın. Bunu da insanlara, arkadaşlarımıza göstermemiz lazım.
Te- aynen aynen kesinlikle çok teşekkür ederim. Farklı bir proje çıkardık. Bundan sonra devamı gelecek.
İnşallah abi.
Leon'da kalmayacak. Ben çok teşekkür ederim her şey için.
O teşekkür bana ait. Son olarak selam göndermek istediğim muhakkak vardır. Onları da öğreneyim.
Tabii tabii. Öncelikle canım eşime buradan desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ümit Irmaklı ustamızın eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Gökhan ustamızın eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ferhat ustamız aracımda tesisatı çok emeği geçmiştir. Ayrıca bütün aracımın tesisatlarını kendisi yapar. Seçkin Oto Elektro'ya da çok teşekkür ediyorum buradan.
Tekrar her şey için çok teşekkür ediyorum abi.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Çok teşekkürler.
Böyle güzel emek verilmiş projelerimizi araştırıp bulup sizlere sunmaya devam ediyoruz. Sizlerden sadece isteğim videomuzu beğenmişseniz bir beğeni, bir yorum, bir de kanalımıza abone değilseniz abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Her şey için sizlere çok çok teşekkürlerimi sunuyorum çünkü her şey sayenizde oluyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Fuck it. Now you ducking. When I say I got the shooters.